Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Yine aynı konulardan bahsediyoruz. Kısacası şu düşmanı öldürelim mi süründürelim mi? Bakın yalnız bu konulardan bahsedenler çok amatör hareket. Şimdi şöyle bir şey var bakın. Ee, yanlış anlamayın, hiçbirinizi küçümsemiyorum. Sonuçta amatör düşünmek iyidir. Çünkü genç insanları yaratıcı yapar. Lakin ee, çok yaratıcı olduğunuzu düşündüğünüz bu konu çok sıkıntılı bir konu. Çünkü ortada bir düşman var. Ve bu düşman gerçekten çok profesyonel bir adam. Çünkü muhtemelen en kuvvetli ihtimal e, bir paralı asker. E, iyi eğitimli, muhtemelen emekli de bir asker. Kim bilir ne kadar silahlı çatışma, ne kadar çatışma görmüş. Başına neler gelmiş bir adam. Ve siz bu adamı e, alıp elinize tüfeği vurmayı planlıyorsunuz. Görüyor musunuz? İşte bakın olayın böyle bir aşaması var ve diyorum ki sizlere. Şimdi e, o adamı eğer vurmayı planlıyorsanız alıp elinize tüfeği. Şimdi e, ondan sonra bir de e, öldürmeyip süründürmekten bahsediyorsanız arkadaşlar siz neden bahsettiğinizi biliyor musunuz? O adam e, sizin neden bahsettiğinizi çok iyi biliyor. Sizin dünyadan haberiniz yok. Hayal dünyasında yaşıyor. O adam e, elinde tüfek olan bir düşman tarafından vurulduğu zaman başına gelebilecek her şeyi biliyor. Dünyadan habersiz olan sizsiniz. Anlıyor musunuz? Geçelim, geçelim. Hadi geçelim. Anlıyor musunuz? Abuk subuk basıyorlar böyle. <clears throat> Şimdi ee, dikkat ediyor musunuz? Yani fikirde çok böyle sıkıntılı, sakat bazı taraflar var. O adamı şimdi bir de süründürmeyi planlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bir de öyle bir şey var. Siz ne oluyorsunuz ki lan adamı vurup sonra da süründürmeyi planlıyorsunuz? Ya arkadaş elindeki bir piyade tüfeği. Ve sen o adamı vuruyorsun. Ee, beş elli altı çarpı kırk beş ile vuracaksın diye o adamın muhtemelen ölmeyeceğini hesaplıyorsun. Çok amatör ve çok iyimsersin. Ama o adam çok <laughs> profesyonel birisi ve onu vurduğun zaman Olabilecek şeyleri senden daha iyi biliyor.
Beni çekme, beni çekme.
İkincisi, e, içinizden bazıları bir de e, mesela düşmanı işte öldürmeye kalkarsak işte bizden çok fazla insan öldürür. Efendim şehirlerimizi yakar yıkar falan diyor. Arkadaş ya e, hayatında, tamam mı? E, serçe bile incitmemiş insanlar gerçekten e, hani savaş uzmanlığı taslıyor. O adam e, savaş nedir çok iyi biliyor. Anlıyor musun? E, vurulduğu zaman olacaklar. Ondan sonra e, o adam kendisine bir yerden ateş edildiği zaman o yerin mesela havaya uçurulması gerektiğini iyi biliyor. O adamın etrafındaki herkes, anlıyor musun? E, ne pahasına olursa olsun kendilerine ateş açılan o yerin yerle bir edilmesi pahasına e, o ateşin susturulması gerektiğini biliyor. Ve sizler o kadar amatör böyle kafalarla karar veriyorsunuz ki bu işlere. Neymiş efendim? Öldürmeyelim de süründürelim de. Vat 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 zıt zıt zıt. Bakın bir de şöyle bir şey var. Ee, özellikle anlattığım bir şey. Ee, bakın. Hani ben şu anda bir güvenlik görevlisiyim ama e, bizim çevremizde hani tanıdığımız bildiğimiz gene de hani bazı dostlarımız hala var. E, paralı askerlik yapan. Ve bakın bu insanlar o kadar çok profesyonelleştiler ki emin olun aradan birisi vuruldu diye. Arkadaşlar hiçbirisinin savaşmayı bırakmak gibi bir niyeti yok. Çünkü ee, siz iyimser insanların şeker çocukları e, savaşmayı bir bırakırlarsa e, onlara neler yapabileceğini tahmin ediyorlar. Zaten bu bile e, sizleri öldürmeye kalkışmaktan çekinmemeleri için son derece yeterli bir sebep ve gerçekten bu amatör e, zekalarınız, düşünceleriniz var ya, e, sizler farkında değilsiniz ama sizin ölüm fermanınıza. Anlıyor musun? Neymiş efendim? beş elli altı adamı öldürmezmiş. beş elli altı atalım. Allah Allah. Arkadaşlar, adamlar o tüfeklerle o beş elli altıları ata ata Irak'ta bir milyondan fazla insan öldürdüler. Ve o silah gerçekten öldürüyor. Hem de iyi öldürüyor. Anlıyor musunuz? yedi altmış iki çarpı elli bir kadar etkili değil. Anlıyor musunuz?
Yani e, size bu garip fikirleri ortaya atan insanlar da sizler gibiydi. Amatör zihniyetteki insanlardı. Amatör amatör ortaya bir şeyler attılar. Ama e, düşmanın kendileri gibi hani e, düşüneceğini düşünecek kadar böyle iyi niyetli insanlar oldukları için biraz saflık yaptılar. Anlıyor musunuz? Arkadaşlar, düşman hiçbir <laughs> zaman saf değildir. E, paralı asker, profesyonel askerdir ve en önemlisi profesyonel bir adam. Kendisini vurmaya kalkışan hiç kimsenin planını merak etmez. Sıkar geçer. Anlıyor musun? Ve bu adamlar çok profesyonel. Aynen böyle davranacaklar. E, haliyle dostlar, ya artık biraz büyümek lazım. Anlıyor musunuz? Yani bu fikirleri ortaya atan insanlar da sizler gibiydi. Yani sizlerden bir farkı yoktu. Aradaki fark ne biliyor musunuz? Böyle şeyleri araştırmaya sizlerden önce başladılar. Ee, sizlerden önce başladıkları için sizlerden daha çok okudular. Sizlerden daha çok seyrettiler. Pek çoğunuz onlar kadar okumadınız ve seyretmediniz. Ama buna karşılık sesleri çok çıkan bu e, amatörleri çok ciddiye aldınız, onlara inandınız. Anlıyor musunuz? Sizler nasıl bu konuda ne dediğinizi bilmiyorsanız onlar da bilmiyorlar. Ve bu düşman, tekrar söylüyorum, son derece profesyonel, soğukkanlı, öyle aradan biri vuruldu diye efendim savaşmayı bırakmayan, saldırı düzenini bozulmasına, savunmanın çökmesine neden olmayan, kısacası öyle hat hatalar yapmayan, ee, sizin gibi ee, amatör ruhlu efendim insanlarla ise e, baş ederken çok zorlanmayacak insan. Haliyle şu düşmanı artık e, öldürmeyip süründürmek olayından vazgeçin. Gerçekten o düşmanı öldürmeniz gerekiyor. Gerçekten <laughs> öldürmeniz gerekiyor ha. Çünkü o adamı vurmayı planlamanız yeterli.
Ve o adamlar siz onlardan birilerini vurdunuz diye savaşmayı da bırakmayacaklar. Tekrar söylüyorum. Siz amatörlerin bile onlara neler yapabileceğinizi bildikleri için öyle bir tufaya gelmeyecekler. Ve gerçekten sizler böyle şeyler planlıyorsunuz ve bunları planlarken aynı zamanda arkadaşlar bilmiyorum ne bekliyorsunuz ya, bu adamlar onları öldürmeyeceksiniz diye, anlıyor musunuz? Size teşekkür etmeyecekler. O adamlara, o adamları vurmaya kalkışmanız yeterli. Yeterli ya. Ölüm fermanınızı imzaladınız. Onun için şu düşmanı artık süründürme olayını falan geçin. O düşmanı öldürün. Gerçekten. Düşmanı öldürün. Düşman ölsün diyedir. Siz yaşatın diye değil. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.